Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Afrika kıtası Çad bölgesinden Bilal-i Habeşi torunlarının yanından Türkiye'ye selam olsun. Nefes Ol Derneği olarak sizlerle beraber kurak köylere su kuyuları açmaya devam ediyoruz. Ve yine bir köyümüzdeyiz ve sizlerle beraber bu köyümüzü de tertemiz akan su kuyusuna kavuşturuyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Şu anda başkente yaklaşık yüz elli yüz altmış kilometre uzaklıktayız ve bu kardeşlerimiz sizler buraya su kuyusu açmadan önce her gün sırtlarında kilometrelerce yol yürüyerek su taşımak zorunda kalıyorlardı. Ama artık köylerinin tam ortasında tertemiz akan su kuyusu var. Bu kuyumuzda merhume Meryem Köksal ablamız adına Aksaray Ihlara su kuyusu. Rabbim kendisinin mekanını cennet, makamını âli eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Bu kuyunun açılmasına kim vesile olduysa Rabbim de ondan razı olsun. Şimdi gelin bu kardeşlerimizi daha fazla bekletmeden tertemiz akan su kuyusuna kavuşturalım. Evet, Pompei, Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Evet, şükürler olsun, görüyorsunuz. Rabbim sizlerden razı olsun. Tertemiz suyumuz. Evet, şükürler olsun, görüyorsunuz kardeşlerimiz sizlerin sayesinde tertemiz suya kavuştular. Rabbim de inşallah sizlere Kevser havuzundan, Peygamber Efendimizin avuçlarından kana kana su içmeyi ikram eylesin. Evet, şükran Türkiye, şükran nefes ol, şükran Meryem abla. Sellemi sellemi. Rabbim sizlerden razı olsun. Sizler binlerce kilometre uzaklıktan buradaki kardeşlerimize sahip çıktığınız gibi Rabbim de sizlere sahip çıksın. Merhume Meryem Köksal ablamızı da inşallah mekanını cennet, makamını âli eylesin. Burada onun adına açılan bu kuyunun hürmetine Rabbim de ona inşallah Firdevs cennetlerinde altından ırmaklar akan köşkler ikram etsin. Yaptıran kim var ise Rabbim onlardan kabul eylesin. Tekrar görüşmek dileğiyle Afrika Çat'tan selamlar olsun. Allah'a emanet olun.